Arkadaşlar günaydın. Saat şu an altı, altı buçuk falan. Çok uykum var ama kalkıp ders çalışmam gerekiyor. Arkadaşlar, <clears throat> aa, sesim hala kötü. Arkadaşlar şimdi paragraf ve problemim bitti. Biraz kahvaltı yapacağım. E, mutfağa geçip bir şeyler hazırlayacağım. Çünkü tok karnında ilaç içmem gerekiyor. Hem aç karnına hem tok karnına. O yüzden biraz erken kahvaltı ediyorum. Her gün yani bu böyle oluyor. Bugün kütüphanede çalışmayı planlıyorum. Hiç, hiç yapmadığım bir şey yapmayı planlıyorum. on üç saat çalışmak istiyorum. Ee, daha önce bir kere falan on saat çalıştım. Onun dışında işte altı, yedi, sekiz, dokuz saat arasında değişiyordu.
Arkadaşlar şimdi of o kadar güneş var ki. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Kütüphaneye geldik ama gelirken o kadar <laughs> ıslandım ki kütüphaneye girerken falan hiç çekemedim. Ders çalıştık. Kütüphanede üç saat falan oldu. Ee, şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Yemek yedikten sonra tekrar çalışmaya devam edeceğiz. Yıkmadan kesti yalnız. Tebrikler ve yıkılıyor. Kendi yıktım.
Bütün her şey. Bu böyle şey bak bizimkini de böyle yaptı.
Bunun içini geri açtım. Kalamıyorum ama hayatta.
Bir gün Hüseyin abiyle şey yaptık tamam mı?
Arkadaşlar Burcu zorbalık yapıyor. Görünmüyor olabilir ama çöp konteynerına.
Dersten çıktım. Sınıfa da girmemek için buraya geldim tamam mı?
Hı.
Abi ben sus bir şey anlatıyorum.
O an
Biz seni dershanede bekliyoruz.
<laughs>
Atamert'le konuşuyorum, tamam Letonya'ya gidecek ya, anlatıyor falan. Bir anda teyze konuşuyor.
Detaya
Ha, çocuk dedi şunları taşı dedi. Dedim neyi taşıyacağım? Poşetleri göster. Dedim niye? Ölüyorum yardım et taşı falan. İyi dedim.
T T T
Dedim neden Burcu?
Abi nasıl hep sen yaşayabilirsin
Nereye?
Olamaz
bunları?
Bilmiyorum nereye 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 taşıyacağız dedim.
olamaz. Kesinlikle olamaz. Kenan abi.
Döşemeci var şurada dedi. Ha? Ne dedim biliyorum ben onu. Kendi de girdi koluma.
<laughs>
Beni de taşı dedi. Niye dedim kalp hastası iyi gel dedim gidelim.
Teyze neden sen?
Harbiden yani ben
Melisa.
Arkadaşlar şu an e, kütüphanenin bahçesinde oturuyoruz. Mola verdik. <laughs> Az önceki süper konuşmalarımızdan anlamışsınızdır. Şimdi saat kaç?
yedi on dokuz sıfır yedi. bin dokuz yüz yedi. Fenerbahçe.
Saat yediyi yedi geçiyor. E, kütüphanedeyiz hala, sekiz gibi çıkmayı düşünüyoruz. Ondan sonra evde çalışmaya devam edeceğim. Bu kadar.
Diğerini aç.
<laughs> Arkadaşlar İrem gidiyor. İrem'e bay bay.
İrem takmadı bizi.
Benim bu arada kolay
Arkadaşlar şimdi eve geldim. Hava çok soğuktu. Gerçekten ölecektim. Şimdi eve geldim. Çok yorgunum. Biraz dinlenip ders çalışmaya devam edeceğim. Evde olduğum için şu an çok mutluyum. Çünkü çok yorgunum. Ee, şimdi en son sizi bıraktığım yerde şu ne saçma bir görüntü. yüz saat trafik çekip eve geldim tabii ki de. Efe beddua mı etti bilmiyorum. Sabah kütüphaneye ilk gittiğimizde öğlene kadar üç saat çalışmıştık. Öğleden sonra da altı saat çalıştık. Toplam dokuz saat. Bugün on üç saat çalışacağım dedim. Aa, sabah evde paragraf ve problemi evde çözdüğüm için evde de bir saat falan çalıştım. Bir saat. Oha, on saat oldu. Tamam, son üç saatimiz kaldı. Son üç saat. Başaracak mıyız? Saat dokuz buçuk şu an. Üstümü üstümü değiştirdim. Yemek yedim. Saat dokuz buçuk oldu. İnanılmaz başım da ağrıyor yani. Nasıl bir gün bugün? Şimdi kimya çalışacağım bu arada. Kimya üç saat süreceğini asla düşünmüyorum. Ee, on bir on iki saat yapabiliriz on üç saat yerine ama hiçbir fikrim yok. Neyse, Allah'tan kütüphaneye gittim bu arada. Bayağı verimli çalıştık çünkü çok az mola verdik kütüphanede. Bugün çok ağırlıklı biyoloji çalıştım. Biyolojiyi bitirmeye çalıştığım için. Ee, bu arada biyolojiden de son konu yirmi beş test, tamam mı? Ben de kütüphanede on beş testini çözdüm. Son on testimiz kaldı ama onu şu an çözmek istemiyorum. Çünkü gün boyu biyoloji çalışmış oluyorum yani. Bayağı biyoloji çalıştım bugün. O yüzden şimdi biraz kimya çalışacağım. Bu Orbital Odam serisi. Bu yeni, yeni favorilerim bunlar. Bayağı seviyorum bunları. Ve kimya <laughs> çalışırken galiba sürekli bunları öveceğim şu an. Bayağı beğendim çünkü. Şimdi bunların testleri vesaire var. Buradaki testleri çözeceğim. Ee, üçüncü ve dördüncü fasikülde. Ondan sonra başka yapacak bir şeyim yok aslında ya bugünlük ve çok geç oluyor zaten. Çok da uykum var. Yatmak istiyorum arkadaşlar. Çok yoruldum. on üç saati tamamlayabilecek miyim bilmiyorum ama tamamlamak istiyorum. Ama üç saat kimya çalışamam ya, sanmıyorum. Neyse. Şimdi hep beraber kimya çalışalım. Yaşamıyorum. Bugün yaşamıyorum. iki saat kimya çalıştım. iki saat. Yani şu an saat on iki. Ay saat değil. Ah. Kronometre tuttuğum saat. on saatti ya arkadaşlar. iki saattir kimya çalışıyorum. Saat şu an on bir kırk dokuz görünmüyor. Nasıl?
Alttan bildirim kapanma şeklim peki. Saat on iki oldu. Bir saat daha çalışmalı mıyım? Bir saat daha. Bence arkadaşlar genel tekrar yaparsam bir saatimi alır gibi ve on üç saati başarabiliriz. Evet, tekrar yapayım en iyisi. Çünkü çok uykum var ve böyle saçma sapan bir haldeyken de ders çalışmak istemem açıkçası. O yüzden tekrar yapacağım ve bir saati tamamlayacağım, inanıyorum. Bugün on üç saat olacak. Zaten on iki saat çalışmışım. <gasps> İyi ki kütüphaneye gittim bu arada. Çalışamazdım herhalde ya bu kadar. Finish. Bir saatte tekrar yaptım. Şu an kameranın şarjı dört. Hızlıca konuşmam lazım. on üç saat oldu. Aa, şoklardayım ve gayet verimli bir gündü. Yani bolca biyolojiye çalıştığım bir gün oldu. Dehşet yorgunum ama dehşet yorgunum. Şu an gözlerim kapanmak üzere. Çok zor konuşuyorum ve kamera da kapanacak her an. Ee, böyle on üç saat ders çalışma videomuz bu şekildeydi. Ama bunu bir süre daha yapmayı düşünmüyorum. Çok yorucu oldum. Ee, saat şu an bir ve ölmek üzereyim. Yarın sabah tekrar erken kalkacağım için. O yüzden şimdi uyumaya ihtiyacım var. Hepinizi seviyorum. Siz de umarım ders çalışmışsınızdır ve güzelce dinlenin. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Bye bye.